Çile, insanın dostu, kabiliyetin meşgalesi ve aşkın da yoldaşıdır. Çileli ve kederli bir kimsenin sahip olmak istediği mühim bir arzusu vardır. O, ona öyle bağlanmıştır ki bütün çektiği ızdırapları ona kavuştuğu gün sona erecektir. Çilesiz hiçbir şeyin başarılamayacağı artık herkes tarafından bilinmektedir, diye yazmış Fahri Özcan bin dokuz yüz yetmiş yılında kaleme aldığı Türk'ün Almanya Çilesi kitabında. İnsanın dostu ve aşkın yoldaşı dediği çile ile beş yaşında küçük bir çocuk iken tanışmış Fahri Özcan. Ve hayatının yetmiş birinci yılına hazırlanırken de çile dolu hikayesini yaşamaya devam ediyor. Sinop'un Türkeli ilçesinin Hamamlı köyünde Deli Hacıoğulları sülalesinin bir üyesi olarak bin dokuz yüz kırk yılında dünyaya gelmiş. Kendisinin de bazı yazılarında müstear olarak kullandığı Deli Hacıoğlu isminin nereden geldiğini öğrenerek başlıyoruz sohbetimize.
Delacıoğullarının kökenini araştırdığımız zaman tam bulamadık. Yalnız söylentilere rastladık. Delacıoğulları o zamanlar bizim e, gemilerle hacca gidilirmiş. Haçtan dönüşte İspanya'dan İspanya üzerinden de gelirken de maalesef bizim hacılarımızın bulunduğu gemiyi korsanlar basmışlar. Benim de o zamanki dedelerimin dedesi diyelim, bu korsanların kellesini uçurmuş, birkaç tanesinin kellesini geminin direğine takıp İstanbul'a gelip Sarayburnu'na demirlemiş. Gemiyi, Karadenizliyiz ya. Bu sefer kimdir bu diye sormuşlar, bu deli adam bu gavurların kellesini nasıl takmış geminin direğine diye. Padişaha kadar ulaştırılmış haber. Padişah bunu çağırmış, dedelerimizin dedesini diyelim.
Bu ne demiş böyle? O da anlatmış efendim, bizi soymaya geldi korsanlar. Biz de işte cezalarını verdik. Birkaç tane kellesi hediye getirdik demiş. E, o zaman vay benim deli hacım vay demiş padişah. Oradan bize Deli Hacıoğulları kalmış adımız. Bize Deli Hacıoğulları derler.
Üç evli olan babasına Mehmet Ağa veya Deli Mehmet derlermiş. Annesi Gülsüm Hanım babasının ikinci hanımıymış. Altı erkek, iki kız, sekiz kardeş aynı evde büyümüşler.
Üç hanımlıydı babam rahmetli. Mehmet Ağa derlerdi. Hayırseverliğiyle, cesaretiyle, cesurluğuyla meşhurdu. Onun için bir kısım insanlar da Deli Mehmet de derlerdi hatta. Ama esas e, oturmuş adı Mehmet Ağa'ydı. Hayırseverliği, demin bahsettiğim e, C H P'nin o, o adı geçen C H P zamanında Kur'anları yırtıldığı, hocaların tekmelendiği, karakollara getirildiği dönemlerde babamın at üzerinde kırbaçla jandarma kovaladığı söylenilir. Çok hocaları karakoldan kurtardığı söylenilir. Allah rahmet eylesin. Etraf köylere gelen hocalara sahip çıkma ünvanını almıştı babam. Herhangi birinin başına bir şey gelse bin dokuz yüz elli öncesinde babama gelirlerdi, ben buna şahidim. İşte demin bahsettim, annem benim babamın iki numaralı hanımıdır. Birinci hanımı Cemile annemiz vardı. Allah da Allah rahmet eylesin. Onun kucağında büyüdüm ben. Onun daha onun hemen o üç beş senelikken annemi üzerine almıştı. Ee, sonra ama annem beni doğurunca onun kucağına verivermiş. Biz ama bir evde sekiz çocuk büyüdük. Annem daha çok tabii her kadın gibi Anadolu hanımı, daha çok namazkar, daha çok ibadetkar, daha çok itaatkar, daha çok mülayim. Hem kuma üzerine gelmiş, kendinden önceki kadını hiç kırmamış, kendisinin üzerine kuma gelmiş, onu hiç kırmamış olan bir kadındı. Ee, bütün millet anamın bu hareketine hayret ederdi bizim çocukluğumuzda. İki kuma arası, iki kadın arasında bir kadın ama iki tarafından da geçinebilen, helim, selim, tatlı dilli, köylünün göz bebeği Gülsüm kadın derlerdi. Ona da Allah rahmet eylesin. otuz beşinci yılı iki evvel bitti vefat edeli.
Beş yaşına gelince köyü Hamamlı'da Kamil Hoca'dan Elifba öğrenmeye başlamış ve o küçücük yaşında tanışmış Çile ile Fahri Özcan.
Kamil hocamız vardı. Elif B T S diye bize başlattığında bin dokuz yüz kırk beşti. Bunu da o zaman kırk beş olduğunu nereden biliyorum? Çünkü bin dokuz yüz kırk beş yılında ilk defa bizim köye milletvekili adayları gelmişti. Herkes toplanmıştı. beş yaşında bunu hatırlıyorum. kırk beş yılıydı.
Bu kırk beş yılında yalnız tabii Cumhuriyet Halk Partisi dönemi olduğu için bu bir tarihi süreç, tarihi bir gerçek. Bunları anlatmamıza belki bizim bu şimdi zamanımız müsait değil ama yani elinden elif cüz alıp yırtılan bir çocuğuyum. Jandarmaların kulağımdan tutup köy odasından, köy odasında ders verdi Kamil hocamız, Allah rahmet eylesin. Evine gönderilen bir çocuğuyum. Sonra eğitmene gittik de eğitmen yine elif cüzümü yırtıp yanan bir odun sobası içine atıp yakmıştı. Orada ağlaya ağlaya yine eve dönen bir çocuğum. Velhasıl yedi yaşıma kadar Kur'an-ı Kerim'i düz okumayı başardım.
Köylerinde okul olmadığı için zamanında okula başlayamamış. Fahri'yi okutmak isteyen babası onu İstanbul'da iyi bir hocaya teslim etmek istediyse de tek parti döneminin şartları buna müsaade etmemiş. Daha sonraları ilçelerinde açılan Gemiyanı Okulu'nda sadece dördüncü ve beşinci sınıfları okuyarak ilkokul diplomasını almış. Fahri Özcan çocukluğunda köylerindeki camide hem Türkçe hem de Arapça ezan okumuş.
Ben Tanrılıdır ezan okudum. Bunu belki inanmaz kimse ama ben köyde İstanbul'a gelmeden dokuz dokuz buçuk yaşlarımda Tanrılıdır ezan okuyordum. Sonra İstanbul'dan geldik, köye döndük. İşte iktidar değişince köyde de Allah Ekber ezanına başladım.
on iki yaşında daha küçük bir çocukken babasının şefkatli kollarında dört gün dört gece süren bir vapur yolculuğundan sonra İstanbul'a varan Fahri Özcan hemen Gönenli Mehmet Efendi'ye talebe olmuş. Fatih, Karagümrük'teki Üçbaş Medresesi'nde hafızlık yapmaya başlamış. Hafızlığı ilerletirken hocaları onları İmam Hatip Okulu'nda okumaya teşvik etmiş ve on beş yaşında ortaokula başlamış. bin dokuz yüz elli dokuz yılında köyüne dönmek zorunda kalan Fahri Özcan hemen bir Kur'an kursu açarak çocukları okutmaya başlamış.
Bizim Türkiye'nin yakınında büyük bir pazar yeri vardı. Orada bir yeni bina buldum ben. Orada bir yer kiralayıp Kur'an kursu açtım. Orada Kur'an dersleri verdim uzun müddet. Çocuk okuttum. Hatta çoğunu hafızlığa çalıştırdım, başlattım. Talim, e, tecvid, ezan, kâmet, kıraat hususunda yetiştiriyorduk çocukları. Tekrar biz gene oradan kurs, Demokrat Parti'de maalesef kurs kapattı. Biz de böylece kursu da kapatmak üzerine kaldık. Tekrar gene İstanbul'a dönüp dördüncü sınıfı bitirmiş olarak e, Askere gittik.
bin dokuz yüz altmış yılında yapılan yirmi yedi Mayıs darbesinden birkaç gün önce birliğine teslim olmuş Fahri Özcan. Darbeyi takip eden günlerde Demokrat Partili aileye mensup askerlere bir nevi açık hava hapishanesi hayatı yaşatılmış.
Askerde ben yine köyünde Menderesçi olan, Demokrat Partili olanların tespit edildiğini fark ettim askeri idare tarafından. Hatta nerelisin, şu falan yerliyim, oralarda senin Menderes, Demokrat Partiler var mıydı falan derken biz de tabii haliyle Demokrat Partiliydi anamız, babamız, köyümüz. Demokrat Partili falan dediğimiz zaman baya böyle biraz dışları gibi olduk. Asker ama askerden bizi atacak değiller. Askerden kovacak da değiller. Ee, baban Demokrat Parti'de dövecek de değiller ama bizi hiç unutmam on on üç gün kadar biz bu ihtilal döneminde bir e, kovuştan hiç çıkartılmadık dışarı.
yirmi dört ay süren askerliği hep Isparta'da geçmiş. Önce okuma yazma taburunda öğretmenlik, ardından da yazıcı olarak askerliğini tamamlamış Fahri Özcan. Askerliği esnasında Ramazan ayı yaklaşırken komutanı ile arasında geçen bir olay onu çok etkilemiş.
O zaman e, içinizde hoca var mı lan diye böyle konuşlardı ama o lan demek bir sevgi şeyiydi aslında kumandanların. E, bir e, iri yarı babayit adı Eyüp Yarbay'dı, Allah rahmet eylesin, ölmüştür. İçinizde hoca var mı lan diye bir bağırdığını hatırlarım. Bir gün yemekhaneye girip de. Ben ilk parmak kalan bir ben oldum. Bir de Karadeniz'de yine Ahmet diye bir kardeş, iki arkadaş olduk. Biz, biz hocayız dedik. Gelin peşime dedi. Bizi götürdük. Hatta yanında giderken ne biçim hocasın lan, Ramazan geliyor haberiniz yok mu dedi. Şimdi böyle kumandanlar var mı bilmiyorum. Var efendim ama dedik burası askeri dedik. E, askeri olmak dedi gavur mu lan burası dedi. Bizi götürdü. E, terafi kıldıracağımız yeri gösterdi. Ve beni de bu işin mesul kumandanı yaptı. E, oruç tutanları tespit et. Gece sahurlarına kaldır. Onları gündüz eğitimde fazla zahmet çekmesinler. Sen de terafilerini burada kıldır dedi. Ve ben bir senede bir kovuşun yarısı ranzalı yarısı mescit yapılmış, terafi kıldırmıştım. Ee, orada ondan sonra gelen Ali Pilgen adlı bir albay da o da aynıydı. Hocaları severdi ve Müslümandılar elhamdülillah.
Fahri Özcan'ın yolu askerlikten sonra Konya'nın Ereğli ilçesine düşmüş. Amacı orada bir camide kadro alıp imamlık yapmakmış ama kadro alamadan orada evlenmiş.
Bize dediler ki işte beklerseniz burada görev görev var zaten de biz hani kadro gelsin maaşa bağlanalım bekliyoruz. Allah rahmet eylesin, orada bir teyze öldü, o da öldü gitti. İşte bize bekar mısın dedi, bekarız dedik. Nerelisin dediler. Karadenizli dedi. Aa sen Lazsın, Laz olmasaydı sana buradan kız bulurduk, evlendirdik dediler. Laz olmadığımı anlatana kadar aradan bir hafta on gün geçti. Teyzenin gönlü oldu ve bize bugünkü hanımı buldu. Bulandan da, bulunandan da Allah razı olsun diyoruz. Ben düğün e, hazırlığı olsun diye düşünüp dururken yine sağ olsunlar bu Konya hakikaten Mevlana'ya layık bir vilayet. Hayırseveri bol. Konyalılara buradan tekrar teşekkür ediyorum. Ee, ben yedi buçuk lira kadar bir para harcadım o zaman parasıyla. Düğünümde, e, cehizimde, masrafı da hepsi oradaki hayırseverlerden oldu.
Evlendiğinden ne annesinin ne de babasının haberi varmış. Onlara evliliğini İstanbul'da göreve başladıktan sonra bir mektup yazarak bildirmiş.
O zaman telefon yoktu, mektup yazdım. Ben evlendim, İstanbul'a geldim falan yerde vazife aldım. Anneciğim, babacığım falan deyince, işte Konya'da evlendim deyince bana mektup yazdı, yazdırdı annem rahmetli, herhalde kız kardeşime yazdırmış. Bu Konya'da nere oğlum, ben hiç böyle bir yer duymadım diye yazdı anacığım. Hala o mektup saklardım, ben hanıma gösterirdim. Bak senin memleketin daha anam nerede olduğunu bilmiyor. Türkiye'de mi yoksa Türkiye'de dışı? O zaman telefon yoktu, mektup yazdım. Ben evlendim, İstanbul'a geldim falan yerde vazife aldım. Anneciğim, babacığım falan deyince, işte Konya'da evlendim deyince bana mektup yazdı, yazdırdı annem rahmetli, herhalde kız kardeşime yazdırmış. Bu Konya'da nere oğlum, ben hiç böyle bir yer duymadım diye yazdı anacığım. Hala o mektup saklardım, ben hanıma gösterirdim. Bak senin memleketin daha anam nerede olduğunu bilmiyor. Türkiye'de mi yoksa Türkiye'de dışında mı diyor derdim. E o zamanlar böyleydi tabii. Şimdi artık televizyon var, basın var. Herkes kimin nerede olduğunu görebiliyor.
bin dokuz yüz altmış üç senesinde İstanbul'a gelmiş ve Kadıköy Müftüsü Mekki Efendi'de imtihan olduktan sonra Üsküdar Nakkaştepe Camii'nde imamlık yapmaya başlamış. Bu camideki görevi bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Almanya'ya gelene kadar devam etmiş. Türkiye'de çatışmaların, kavgaların çok yaşandığı bir dönem olan altmışlarda Fahri Özcan da bir taraftan imamlık yaparken diğer taraftan da toplumsal olaylara kayıtsız kalmamış. Konferanslarda, protesto mitinglerinde hep en önlerde yer almış.
O zamanlar faaliyet gösteren Komünizmle Mücadele Derneği'ne üye olmuş ve derneğin Üsküdar Şubesi'nin sekreterliğini yürütmüş.
Şimdi Üsküdar'da biz Türkiye Komünizm Mücadele Dernekleri diye bir derneğimiz var mıydı? Ben de orada sekreteriydim. Bir de hatibiydim bunların. E, fakat bizim üzerimizde Milliyetçiler Birliği vardı. Bunlar da Alparslan Türkeş taraftarlarıydılar. Bir de o zaman gene Üsküdar'da otururdu, Selimiye'de otururdu. E, meşhur solcuların lideri Deniz Gezmiş. İşte Deniz Gezmiş bizi ziyarete geldi oraya. Hatta bize gelmedi. Komünizm Dernekleri gelmedi. Komünizmle Mücadele Derneklerine gelmedi. Ülkücülerin oraya geldi. O zaman ülkücüydü bunlar da. O zaman bunlara başka bir isimle Milliyetçiler Birliği deniyordu. Sonra onlar da bahsetmiş, arkamızda var. Esas sizin düşmanınız bizim altımızda demişler. Onlar üst kattaydı. Deniz Gezmiş ve arkadaşları bize haber saldılar. Onlar da gelseler beraber çay içelim yukarıda diye. Biz çıktık beraber, Deniz Gezmiş falan çay içtik. Dokuz kişiydik. Hatta dokuz çay parasını ben verdim için bana da biraz zor gelmişti. Çünkü o zaman aldığımız para çok azdı.
Fahri Özcan bin dokuz yüz altmış dörtten bin dokuz yüz altmış dokuz yılına kadar çeşitli gazete ve dergilerde serbest muhabirlik yapmış. Komünizmle Mücadele Derneği için yaptığı faaliyetlerle ilgili geriye dönüp baktığında şöyle bir öz eleştiri yapıyor.
Sonra da anladık ki biz aslında e, Türkiye Komünizmle Mücadele Dernekleri, bunun mutlaka yayınlanmasını istiyorum. Bizim arkamızda o zaman meğer Amerika varmış. Çünkü komünizm çok tehlikeli gösterildi ve tehlikeliydi de, ben onları onlara hak vererek söylemiyorum. Ama böylece alkışlarımız Amerika'ydı. Biz o zaman hata ettiğimizi anladık. Solculara kızmakla. Ama buna rağmen de adımız antikomünistti. Komünizm Mücadele Derneği üyesiydik. Komünistler bizi gördüğü yerde dövüyorlardı, dövmek istiyorlardı. Allah rahmet eylesin tekrar tekrar Abdullah Bey de bana ya seni nasıl koruyacağız demeye başladı. Çünkü benim adımı vermişlerdi. Görüldüğü yerde dövülsün veya öldürülsün diye.
Annesi ve arkadaşları Fahri Özcan'ın hayatından endişe etmeye başlamışlar ve ona yurt dışına gitmesini söylemişler. Fahri Özcan da yıllık iznini alarak bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Sirkeci'den bindiği kara trenle yıllarını geçireceği Almanya'ya doğru hayırlı işlerin peşinden koşacağı ama bir o kadar da çileli geçecek hayat yolculuğuna başlamış.
Kimisinin bavulunda e, takke tesbih vardı. Kimisinin bavulunda Almanlara hediye olarak getireceği yeni rakılar vardı. E, biz takke tesbih bavulu taşıyanlardandık. Tahta bavuldu. Ben şahsen işçiler arasında geldim. İşçi gibi geldim. Efendime söyleyeyim ama bir özel şeyde gelmedim. Namaz kıldım. Bir öğle namazı trende. Kalktım, abdest aldım. Bir köşede, küçücük şeyde, koltuğun kenarında öğle kıldım iki rekat.
Oradan bir vatandaş dedi ki hemşerim sen ne yaptın dedi. Namaz kıldım dedim. Ne namazı bu dedi. Öğle namaz dedim. Ya benim bildiğim öğle namazı on rekattır, sen iki rekat kıldın oturdun oraya dedi. Dedim ki yoldayız, seferiyiz. İki rekat kılmamız lazım dedim. O zaman sen hoca mısın dedi. Evet dedim. Orada daha Almanya'ya gelmeden adımız oldu hoca. Tekrar geri bir hocalık hayatına başlamış olduk. Ben trende istemiyordum herkese kendime hoca tanıtayım diye. Bu sefer yandakiye de söyledi. Dedi, ya dedi iki rekat kılınıyormuş biz de kılalım falan derken benim e, o vagondaki veya benim kompartımandaki arkadaşlarla biz cemaat olmaya başladık. Sırf dedik akşam üç rekat kılarız arkadaşlar, gerisini iki kılarız. Var mısınız? Varız dediler. İşte Almanya'ya gelirken hocalığımız e, Edirne'ye doğru yaklaşırken başladı. Bir öğle saatiydi. Sabah erken kalkmıştı tren. O günden bugüne kadar işte Almanya'da hala da namaz kılıyor, kıldırıyor, uğraşıyoruz.
O zamanlar Almanya'nın başkenti olan Bonn şehrine gelmiş ve Bonn'da yaşayan abisinin yanında yaşamaya başlamış. Sabri abisinden kısa zamanda kaynakçılığı öğrenen Fahri Özcan, abisinin çalıştığı fabrikada işe başlamış.
İşçiliğe başladım işte her vatandaş gibi sabah erkenden sefer tasıyla işe gelmek, akşam dörtte eve dönmek, monoton bir hayata girmek vardı. Tabii bana bu zor geldi. Bir defa namazları iş fabrikada ilk gelen bir adama namaz kılacağım demesi imkanı yoktu. Namazlar böylece asıldı. Derslerimizi yeterince yapamaz olduk. Ee, bir kuyunun dibine girmiştik. Bir insanlara bir fayda olmam gerekiyordu.
İçini daraltan bu hayattan bir an evvel kurtulmak isteyen Fahri Özcan, hemen Bonn'da kurulmuş bir işçi cemiyetine gitmiş.
İş cemiyetinde çaycı adama sordum. Dedim ya bu, burası cemiyet mi cemiyet? Burada namaz kılacak yer var mı dedim. Yok dedi. Ama orada bir yer var dedi. Orada çocukların topları duruyor dedi. Futbol oynuyormuş gençler o zaman. Topları oraya atarlarmış. Topları ve spor ayakkabıları vardı. Orada bir aralık buldum ama ben bir ikindi namazı kıldım. İlk Bonn'a geldiğimde ikindi namazı kıldım. O işçi cemiyetinin spor oynayan, top oynayan çocukların spor malzemelerinin bulunduğu yerdir.
Gelecek hafta bir daha geleceğim dedim. Adam hay hay gel dedi. O zaman dedim inşallah birkaç kişi bulursa tanışırız, konuşuruz dedim. Şimdiden tanışalım dedi. O da öldü herhalde. Kimsin sen dedim, ben dedim hocayım dedim. Buraya işçi gelmedim ama işçi olduğum için çalışıyorum burada dedim. İyi dedi, memnun oldu. Trabzonluymuş. Yine gel dedi. Esnafla bir daha gittim. Baktım o zaman kalabalıktı. Ne oluyor buraya? Dedi kongre olacak. Buraya bir başkan, yeni işçi başkanı seçecek dediler. Olacak olmayacak diye de aradan üç ay geçti. Bir tek Almanca bilmiyorduk ama kursa yazıldım hemen artık. Bu cemiyetçilik başlayacaktı. Üç ay içerisinde Bonn'daki işçi cemiyetinin ben başkanlığına soyundum bu sefer. Kimse beni tanımıyor. Ama birinci adaydan arkadaştan sonra en çok rey alan biri ben olduğum için beni ikinci başkan seçtiler Bonn İşçi Cemiyeti'ne.
Hafta sonlarını cemiyette geçirmeye başlamış. Oraya gelen insanların anlattıkları onu çok etkilemiş ve Köln'den aldığı daktilonun tuşlarına dokunarak Türk'ün Almanya Çilesi kitabını yazmaya başlamış.
Türk'ün Almanya çilesini yazmaya başladım. Çünkü her anlatılanlar çileydi. Aslında benim kendi çilemdi. Kendi çilemi Türkiye'yle de köprü kurarak çilemi aslında döktüm. Vatandaşın çilesini döktüm. Istırabı döktüm. Çoluktan çocuktan, hanımdan ayrı olmanın ıstırabını oraya döktüm. O kitap on bin basıldı. İnanır mısınız üç ayda bir tane kalmadı. Tek elimde bir tek nüshası kaldı. Bunu devam ettirecektim. Olmadı işte. Bu ıstıraplar beni e, bir ilk kitabımı doğurtturdu bana. Bunu yazdırdı bana.
Çok beğenilen kitabı sayesinde Almanlar da Fahri Özcan'ı tanımış ve kısa bir zaman sonra da ailesini yanına getirmiş. Fahri Özcan ve arkadaşları Bonn'da caminin eksikliğini iyiden iyiye hissetmeye başlamışlar. Fahri Özcan, üniversitede okuyan öğrenciler ve Bonn'daki işçilerin bir araya gelmesine öncülük etmiş ve el birliğiyle Bonner Talweg altmış dört numarada camiyi açmayı başarmışlar.
Bonner Talweg'te altmış dört numara mı neydi? <clears throat> Bonner Talweg Straße'de açtığımız caminin devamı bugün. Bonn'daki eski arkadaş hep bilirler. Markstrasse'daki Milli Görüş Camisi onun devamıdır. İşte bu cemiyetçilik başladı. Bu sefer konferanslar vermeye başladık. Bizim başkan, o işçi cemiyetinin başkanı solcuydu ama beni çok dinliyordu. Ve böylece cemiyetçiliğe başladık. O solcu arkadaş solcu tiyatrocular getiriyordu. Ben de diyordum ki seyredin, ne olacak? Solcu tiyatrocu olmakla veya solcu bir ozan gelmekle sizin milliyetçiliğinizi, sağcınızı elinden almaz diyordum. Böyle bir diyalog kurmuştuk. Baktım etraf ediniyoruz. Bu sefer bu işi daha büyük şeye taşıyalım dedik. Kitabı da bastırdım, getirdim. Hemen satıldı, o da bitti. Almanya'da tanınmış oldum. Bu arada bizim Bonn'daki işimiz bitti. İşimiz bitince Bize dediler ki artık e, fabrikada iş kalmadı, siz başka iş alın dediler. Biz boşa çıktık. Yani boşta kaldık. Oradan ben e, iş ararken işimizi tekrar yine e, nerede iş bulacağız, nerede iş bulacağız araştırırken Bundesbahn, Devlet Demir Yolları'na girdik, Opladen'e. Opladen'e geldim. bin dokuz yüz yetmiş iki yılının on yedi e, Haziran'ında.
Opladen'a gelişinden birkaç ay sonra Ramazan ayı gelmiş. Opladen'daki bir papaz Fahri Özcan'a kilisenin alt katını teravih namazlarını kılmak için vermiş ve Fahri Özcan da böylece oradaki cemaatle kısa zamanda kaynaşmış.
O papaz bana kilisenin altını verdi. Orada ben teravih kıldırdım. Oradaki cemaatle, halkla tanıştım. Dedim, burada bir cami açalım mı? Hala o camide duruyor. Milli görüşe bağlıdır o da. Opladen'deki efendime söyleyeyim küçük Opladen Camii tam merkezinde efendime söyleyeyim bir camidir bana falan yakın. O da ikinci camimiz oldu. Ondan sonra Langefeld'de bir cami açtık Opladen'deyken biz. Üçüncü camimiz oldu. Üç, dört, beş şu içinde bulunduğumuz cami bu acizin önderliğinde açılan dokuzuncu camidir.